أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Güzel. Güzel. Ben böyle yaptım. Güzel.
S. S.
Ses deneme bir iki.
Ses deneme bir iki üç S. A S.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
Diye sevdim.
Mahşerde nebiler bile
hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye
Bunlar bizim akşam başının başında var bak. Her masanın başında.
Ey enbiyalar Serveri.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah.
Az az ver, herkese yesin.
Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Bu akşam ikinci iftarımızı sizlerle birlikte yapıyoruz. Seyitnizam mahallemizdeyiz. Ben davetimize katıldığınız için, bizlerle beraber olduğunuz için, soframıza, iftar soframıza zenginlik kattığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili kardeşlerim, bu akşam bizlerle birlikte mahallemizin muhtarı, AK Parti'mizin mahalle başkanları ve AK Parti ilçe başkanımız, meclis üyesi arkadaşlarımızın bir kısmı ve mesai arkadaşlarımız, onlar da bizlerle aynı sofrayı paylaşıyorlar. Yine Zeytinburnu İş Adamları Dernek Başkanımız, Merkez Efendi Mahalle Muhtarımız, Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanımız ve diğer derneklerden de arkadaşlarımız bizlerle beraber.
Her akşam farklı bir mahallemizde bu şekliyle iftar sofraları kuracağız. Allah nasip ederse. İlk iftar soframızı iki bin on üçün Ramazan'ındaki ilk iftar soframızı Seyitnizam mahallemizde kurmuş olduk. Yarın akşam farklı bir mahallemizde e, bu organizasyonu gerçekleştireceğiz. Ramazan paylaşma ayı. Ramazan birlik ve beraberliğe inşallah vesile olma ayı. Ramazan mağfiret ve kurtuluş ayı. Bu akşamki soframızı destekleyen iş adamımıza, Şeycan firması çalışanlarına ve sahiplerine de ben sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Her akşamki iftarımızı farklı bir iş adamımız üstlenmiş oluyor. Rabbim milletimize ve iş adamlarımıza, hepimize bol versin. Bugünler anlamlı günler. Arzu ederdik ki bu Ramazan'da dünyanın hiçbir yerinde zulüm olmasın, kan akmasın, huzur olsun, barış olsun, kardeşlik olsun. Bunu arzu ederdik. Ve bu anlamda da akşamın iftar saatinin bu anlamlı saatinde sizlerden dua bekliyoruz. Zeytinburnumuz için, ülkemiz için, çevremiz için ve mazlumlar için dua bekliyoruz. Bakınız, komşumuz Suriye'de maalesef iç savaş var ve orada kan akıyor. Suriye'den, o doğduğu topraklardan, ana yurdundan ayrılıp savaştan sebep ülkemize gelen kardeşlerimiz var. Bu akşam soframızda Suriye'den gelen kardeşlerimiz de var. Benim yanımda şimdi Hasan, Hasan'la beraber iftar yapıyoruz. O da Suriye'den gelen bir kardeşimiz. Belki benim konuştuğumu da tam anlayamıyor. Çünkü Türkçesi yok denecek kadar az. Suriye için dua etmenizi, Suriye'deki kardeşlerimiz için dua etmenizi istirham ediyorum. Yine Mısır. Maalesef orada demokrasiye vurulan bir darbe var. İhtilal yapıldı ve oradaki kardeşlerimiz büyük sıkıntı içerisinde. Mısırlı kardeşlerimiz için dua etmenizi arzu ediyorum.
Filistinli kardeşlerimiz için, dünyanın dört bir tarafındaki Müslüman olsun olmasın mazlumlar için dua etmenizi arzu ediyoruz. Çünkü duaların kabul olduğu, kabul olacağı bir aydayız. Duaların çok rahat kabul olabileceği bir andayız. Ben bu akşam soframıza zenginlik kattığınız için çocuklarınızın elinden tutup soframıza geldiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Rabbimden temennim, duam odur ki Ramazan'ın sonuna da bizleri sağlık, sıhhat içerisinde, birlik, beraberlik içerisinde inşallah kavuştursun. Evlatlarımızın acısını Cenab-ı Hak bize yaşatmasın. Rabbim Zeytinburnumuzu, güzel ülkemiz Türkiye'mizi korusun. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce ifade etmiştim. Bizlerle beraber olan misafirlerimiz de var. AK Parti İlçe Başkanımız Bahattin Ünver kardeşimiz de bizlerle beraber. Muhtarımız zaten o da bizlerle beraber. Şimdi diğer misafirler adına da ilçe başkanımız sizlere bir selam verecek. Sonrasında iftarımıza devam edeceğiz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Beraber dünyanın her yerinde Müslümanlara karşı adeta bir soykırım, bir zulüm var. Ama inşallah biz bunları aşacağız. Müslümanlar olarak aşacağız. Kol kola vereceğiz, omuz omuza vereceğiz. Bu kardeşlerimizle beraber bu sıkıntıları aşacağız. Ve dualarımız hep Ramazan'da inşallah kabul olacak dualar ve o kardeşlerimiz için olacak. Güzel günler yaşıyoruz dedik. Güzel programlar yapıyoruz. AK Parti teşkilatlarının düzenlediği yirmi, yirmi altı tane ilçede şu an aynı sokak iftarları devam ediyor. İl başkanlığımızın ayrı programı var ve ilçe teşkilatlarımız bu şekilde programları düzenliyor. Bizlerin amacı sizlerle beraber olabilmek. Kardeşlerimizle beraber bu güzel günü beraber geçirebilmek, iftarı beraber açabilmek. Ben sizleri tebrik ediyorum, sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Ve bu hizmeti veren, bunun sponsorluğunu yapan, bu gecenin masrafını çeken Eyüp kardeşime de sizler huzurunda teşekkür ediyorum. Kazancı bol olsun diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ni'meti celilullah, bereketu halilullah, şefaat ya Resulallah, kulu veşrebu ve la tusrifu, innehu la yuhibbul musrifin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Nereye gideceğiz? Hey!
Oldu sırada.
Oldu
<laughs>